Da diğer arkadaşlarımıza da söylediğimiz gibi bu İstanbul'da ilk program. İlk Diyarbakır'ın İslam beldesini anlatan bir program. İlk İslami açıdan Diyarbakır'ı anlatan bir program. Ben inanıyorum ki İstanbul ya da Türkiye'de, Anadolu'da, dünyada İstanbul'u en az İstanbul kadar Diyarbakır'ı anlatacak S T K'larımız çıkacak ortaya. En az e, iş adamlarımızın sponsor olacağı Diyarbakır'ı manevi tarafını anlatacak, e, sahabeyi anlatacak, evliyaları anlatacak, alimleri anlatacak. Sadece sanatçılardan ibaret olmadığını, yani sanatçılardan kastım parantez içinde cümleyi kullanıyorum. E, sadece türkü söyleyen bir Diyarbakırlı değil. Sadece fıkra anlatan ya da Kürt'ten, Türk'ten, Arap'tan, Çerkez'den ibaret olan bir Diyarbakır değil. Hakiki manada İslam beldesi olduğunu anlatan bir Diyarbakır'ı bundan sonra anlatmaya başlayacağız. Daha yeni başladık. Program bitmedi.
Bu program bir başlangıçtı dediğiniz gibi. Bundan sonrasında nasıl bir etki bırakacak? Diyarbakır'ı nasıl gösterecek bu program?
Umut ediyorum ki bundan sonraki e, Diyarbakır'ı nasıl gösterecek sözünü bizim haddimize değil yorumlamak. Bu, bu sorunun cevabı benim haddime değil yorumlamak. E, bunu gene alimlerimiz, evliyalar, hocalarımız, e, profesörlerimiz daha güzel anlatacaklar. Çünkü bu sorunun cevabı çok geniş.
Şöyle söyleyelim o zaman. Şöyle soralım o zaman. Şimdi bilmeyenler açısından yahut eksik bilenler açısından Diyarbakır'ı nasıl gösterecek?
Diyarbakır'ın Anadolu'ya giren ilk İslam beldesi olduğunu, e, bunu aşağı yukarı ben Müslümanım diyen herkes anlayacaktır. Daha önce de söylediğim gibi bizim dernek yönetimindeki arkadaşlar, dernek başkanımız Abbas Karaman, e, ismini sayamadığımız bu programda emeği geçen diğer dernek başkanlarımız, Çüngüş ve Çermik'in köylerinin dernek başkanları, onlara teşekkür etmekle birlikte isimlerini saymakla e, programı uzatmak istemiyorum. E, buraya gelip de katılan, dinleyen e, Abdülkadir Aslanoğlu'na, e, hocamız Muhammed Yahya Yıldızhan Hafız, Kurra Hafız Mübarek, onların hepsi Diyarbakırlı. Burada Diyarbakırlı'nın haricinde kimse program yapmadı. Sizin memleketinizi bilmiyorum. E, sizin de eller...
Malatyalıyım ben.
<laughs> Ne güzel. Sizin de ayaklarınıza sağlık. Su T V'nin ekibine de ayaklarına sağlık. Ee, Abdullah Demirkıran Bey'in bu böyle bir ortamda sağladığı için bize destek verdiği için ona ayrı Demirkıran Arsa Ofisi'ne ayrıca teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.